Arkadaşlar bugün e, Standoff iki oynayacağız yine. Ve bu sefer de yine ya- yanımızda özel konuğumuz var.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Standoff'taki ikinci bölümümüzü çekeceğiz. Evet, oyuna başlayalım isterseniz.
E, şey burada ne oynayacağız? Duello. E, arkadaşlar e, sizlerle yeni yıla girdik. Bu yeni yılda e, size mutlu yıllar diliyorum. Güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Ee, arkadaşlar yakın zamanda hem e, videolar gelecek. Ee, işte bu hafta biraz uzun videoya odaklandım. Ee, o yüzden şey yani hangi tarafa geçtim?
Ee, ben evet, evet.
Saldırı. Tamam. Arkadaşlar ısınma turu. Şu an biraz kasıyor, yeni girdik. Ee, arkadaşlar standoff oynayanınız varsa belirtmeyi unutmayın. İndirdim. Ama ısınma turu. Miraç. Bak neredeyim. Adam burada tek ha.
Geldi ikinci arkadaş.
Tamam. Arkadaşlar başlıyoruz. İlk mücadele. Attım oraya.
Birini aldım. Tamam.
Bravo bravo. Aldık hadi. Oo yüzüme geldi.
Canım kaç?
yetmiş.
Of.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Dar. Sıkıyorum ben de. Abi dürbünsüz ya. Bıçak dalıyorum. Bıçak dalacağız. İlk böyle bir gelelim. Hadi la, yanından geçti. Miraç arkanda.
Aa, bıçak yedim. Arkamdakini görmedim. Helal.
İndirdim.
Helal.
Of, arkalarından geldim ha.
Ama oyuncular çok kötü oynuyor.
Neyse boş ver, en azından oynuyoruz. Miraç tepeye çıkıyorum. Miraç. Miraç.
Öldürdü lan.
Aldım birini. Diğerini de aldım.
Lan ben de bitti diye geziyorum ha. Miraç çok iyi oynuyor. Bize de atıyorlar. Bravo. Nerede? Ben sağdan gidiyorum.
Of, öldüm.
Nerede?
Solum aynı.
Üf.
Gerçekten çok iyi başladık.
He?
Çok iyi başladık.
Hmm. Sadece kafadan vuruş. Dikkatli ol.
Tamam tamam ben alırım.
Bu arada desen güzelmiş. Ben sağdan gideceğim. Uf, hiç çat attım be. Adam orada. Lan öldürdü beni. Bravo. Hadi bakalım. Benim silahım geldi. Lan yanlış yere at. Baga girdim ya. Lan vuramadım. Bravo. Uf. Aralarından vurdum ha adama. Hadi bakalım. Uf. Miraç canım çok az.
Öldüm. Hiç vuramadım ya.
Lan!
Ah be.
Ya var ya boşa sıktım ya. Bu turu verdik ya. Çok dövüş. El bombası atalım gitsin bu arada. Nerede? Miraç gel bir adama iki işte. Öldürdüm. Bravo. Aldık.
Maç böylece bitti.
Çok güzel bir maçtı. Çok da çekişmeli geçmedi ama ya. Ama iyi neydi?
Arkadaşlar biz ikinci maça geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada bana ee, buradan bir paket gelmiş. Hemen onu açalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Şurada on saat yazıyor.
Evet, o süreliymiş.
Hmm, keşke süre olmasaydı, güzeldi. Hadi bakalım, açtım. Güzel bir şey çıksın. Daha şu ama bende vardı zaten. Güzel ama. Nasıl Miraç?
Güzel güzel.
Bunu kuşanacağım. Tamam. Neden ismini Kadir Baba koydun?
Aa dur.
He?
Dur dur dur.
Neden ismini Kadir Baba koydun?
Hani ee, Eşref Tekcan Kadir var ya.
Hmm.
O
E işte neden koydun?
<laughs> ne bileyim. Öylesine koydum.
Eşref Tek koysaydın ya.
Savunma.
Savunma.
Aynen.
Savunmalı savunma. Ben sana savunma. Ben ne diyorum? E benimki girmiyor. Onu anlamıyorum. Yavaş giriyor benim. Bu yüzden özür dileriz arkadaşlar. Benimki girmiyor.
Evet.
Hadi daha gir artık da. Ha, girdim. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor? Bitti baş. Hadi Miraç, benim silahım geldi.
Hı.
O bu şey geldi.
Birini aldım.
Tamam. Dal adama dal dal. Vurdum. İndirdim mi lan?
Aynen.
El bombasını çalıyorum adamı. Aa benim silahım geldi. Vurdum ha. Çok pis vuruyorlar. Oğlum ne yapıyorsun sen? Adam bırakmadı ne? Miraç adam bırakmıyor arkadaş.
Miraç attım.
Aa, suya düştük. İkimiz de suya düştük.
Lan. Lan.
Lan. Kaç kaç kaç.
Kaysana kay. Kaysana. Kay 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 kay. Hadi alacağız alacağız dürbünlü. Miraç köşeye geçtim ben.
İkisi de burada.
Ne yapıyorsun? Neredeler? Dur rastgele mermi harcama. Ya bırak artık, adam bırak da. Ben bir tane adam vuramadım abi.
Of, öldüm. İlk kez.
Ya öldürdü beni. Arkadaşlar
Sevmiyorum bunu ya.
dürbünsüz.
Aynen.
Ya bıçak da alacağım tek.
Of. Oy, aldı.
Lan ya. Var ya tam indirdiğim anda. Hadi alırız alırız. Adamlar comeback attı ya. Çok sıkıntı.
Birini aldım. Diğeri sende. Helal.
Var ya çok iyi vurdu he. Headshot attık. Hadi bakalım.
Evet.
Bunu alırız.
Net aldık.
Attım oraya. Lan hayır. Yanlış yere attım ya. Rastgele sıkıyorlar. İndirdim lan. Altı çalım kaldı. Bravo. Sıkıyorum rastgele.
Tamam.
Lan ne oluyor bana, zıplıyorum.
Oy, aldı beni.
Öldüremiyorum. Hayır. Ya soldan geldi adam.
İndirdim. Oha! Oyun onda olduk. Lan! Yani indirdi beni. Aa, küçük silah vardı ya. Onunla vursun.
Ha?
Onunla vursana. Küçük silahla. Heh, git git git.
Lan sıkmıyorum.
Lan ya, neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim hatam. Çok kötü oynadım ya.
Bir şey olmaz. Hadi bir şey olmaz. Küçük silah alacağım. Benim silahım var çünkü.
Neredeler?
Bilmiyorum ki. Adamın biri orada.
Birini aldım.
Tamam. Diğeri gidiyor.
Biri de burada.
İndirdi. İndirdim zannettim ha. Vuruyorum ha. Kanka nişan şey şey olunca bu arada vurmuş oluyorum. Pompalı yapamıyorum ben ya.
Kanka tabanca oyna.
Pompalı yapamıyorum, tabanca uç. İndirdim. Lan vuramadım adamı. Miraç. Flash attım.
Öldüm. Dön vur. Dön vur.
Ya! Neyse son tur hadi. Alacağız hadi, alacağız alacağız.
Rakip takım da bu Türk. Bayağı bir sıktım onlara.
İndirdim. Vurdum ha bir tane. Lale lale lal. Vay, kazandık.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar biliyorum kısa yapıyoruz biraz. Olabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Misafirlikte olduğumuz için bu arada yapıyoruz bunu. O yüzden. Bu arada arkadaşlar Miraç'ta daha fazla video istiyorsunuz yorumlara. Yorumlara bekliyorum sizi. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın.